Benim sevgili öğrencilerim, dersimiz yine fen bilimleri. Fen bilimlerinden yer kabuğunun yapısı, madenleri işlemiştik. Bugün de fosillerden bahsedeceğiz ve kitabımızdaki etkinlikleri birlikte yapacağız sevgili öğrencilerim. Kitaplarımız hazır, dersimize başlayalım. Şimdi fosiller, sevgili öğrencilerim, burada fosilimizi yapalım demiş. Malzemeler var işte. Bunu inşallah sınıfa geldiğinizde birlikte yaparız. Bu sayfa 28'deki etkinliği birlikte <clears throat> yaparız. Şimdi fosiller dedik sevgili öğrencilerim. Üzerinde yaşadığımız kayaç tabakasında pek çok bitki ve hayvan kalıntısı vardır, değil mi? Mesela bu kalıntılar milyonlarca yıl önceki canlılara aittir. Bakın görsellerde gördüğünüz gibi. Bu canlıların taşlaşmış olan kalıntıları fosil olarak adlandırılır. Tekrar edelim. Bakın milyonlarca yıl önceye ait canlı kalıntıları vardır. Ve bu canlı kalıntıların artık taşlaşmış haline biz ne diyormuşuz? Fosil diyormuşuz. Bakın yine bazı canlılara ait fosil örnekleri verilmiştir demiş sevgili öğrencilerim, görüyorsunuz. Evet, balık var, işte kaplumbağa var. Bunlar taşlaşmış <clears throat> taşlaşmış haline gelmiş artık. Yıllar önce ölmüş. Bunlara biz ne diyoruz? Fosil diyoruz. Devam edelim. Fosiller nasıl oluşmuştur diyor. Şimdi ölen her canlı fosilleşmez sevgili öğrencilerim. Fosilleşmenin oluşabilmesi için bazı şartların sağlanması gerekir. Öncelikle canlı kalıntısının havayla temasının hemen kesilmesi gerekir. Canlı kalıntısının üstü kum, kil, toprak tabakalarıyla örtülerek havayla teması kesilir. Havayla teması kesilen canlı kalıntısı çürümeye uğramaz ve böylece binlerce yıl bozulmadan ne yapar? Kalabilir. Bakın burada 3 tane görsel var. Birinci görsele baktığımız zaman ne demiş? Canlılar doğar, yaşar ve ölür. Ölen canlılar sel ve toprak kayması gibi dış etkenlerle kum ve çamurun altında kalır. Görselde gördüğünüz gibi bir dinozor kalıntısı. Diğerine bakalım. Milyonlarca yıl içinde canlının üzerindeki tabakaların kalınlığı artar. Canlının yumuşak dokuları yavaş yavaş çürür ve oluşan boşluklara su ile mineraller dolar. Üçüncü görsele bakalım. Bakın ne olmuş? Böylece canlı kalıntısı sertleşerek kayaç halini alır ve fosil oluşur. Fosilin nasıl oluştuğunu anlatıyor size. Fosiller yer kabuğunun hareketleri sonucunda ne yapıyor daha sonra? Yeryüzünde, yani ortaya çıkıyor sevgili öğrenciler. Evet. Fosil milyonlarca yıl süren tüm bu aşamaların sonunda ne yapıyormuş? Ortaya çıkıyor. Ve fosilleşme sadece kayaçlarda gerçekleşmez. Buzullarda ve bitki reçinesinde de gerçekleşebilir. Buz kütlesi içinde mamut fosilleri, Bitki reçinesi içinde böcek ve küçük sürüngen fosilleri bulunmuştur. Bir kayaç kütlesinde birkaç kayaç tabakası olabilir. En alttaki kayaç tabakasında bulunan fosiller üst tabakadaki fosillere göre nedir? Daha eskidir. Evet, fosillerin nasıl oluştuğunu bakın şuradaki görselde daha iyi anlıyoruz sevgili öğrencilerim, anlattığımız gibi. Yani ölen canlının, milyonlarca yıl önce ölen canlının artık vücudunun kayaçlaşmış haline biz ne diyormuşuz? Fosil diyormuşuz. Aferin size. Evet, devam edelim. Şimdi kitabınızdan sayfa kaçtayız? 30'dayız. Bunu da bilelim kısmı var. Bakın buradan fosillerle ilgili neler biliyorsunuz? Söyledik. Canlıların kayaçlaşmış haline deniyor. Fosiller bize hangi konular hakkında bilgi verir? Hangi konular hakkında bilgi verir sevgili öğrencilerim? Geçmişte yaşamış canlıların yaşam şekli hakkında bize ne yapıyor bu fosiller? Bilgi veriyor. Bakın şu görsele bir bakın. Evet. Ne demişiz? Yukarıdaki görselde bir fosil görüyorsunuz. Bu fosil kanat açıklığı 19 santimetre olan bir Yusufçuğa aittir. Şu Yusufçuk. Almanya'da günümüzden yaklaşık bakın 150 milyon yıl önce oluşmuş kireç taşı kayaçları bulunmuştur. Bu kayaçlarda çeşitli hayvan ve bitkilere ait fosiller vardır. Bunlar günümüze kadar ulaşanlar içinde en iyi korunmuş fosillerdir. Bazı fosillerde canlının her ayrıntısı kolaylıkla görülebilir. Fosiller bilim insanlarının geçmişte yaşamış canlılara ilişkin birçok ne yapıyor? Bilgi edinmesini sağlıyor. Evet, sayfa 31'i açın benim sevgili öğrencilerim. Öğrendiklerimizi tekrarlayalım kısmı var. Ben sizler için burayı yaptım. Siz de buna göre dolduruyorsunuz. Burada bir kavram haritası var bakın. Yer kabuğu oluşur. Buralar boştu sizde. Siz doldurun. Nelerden oluşur? İşte kayaçlar oluşur. Kayaçlar minerallerden oluşur. Kayaçlarda vardır. Ne vardır? Fosil vardır. Değerli olan madendi değil mi? Dersimizi anlatırken bahsetmiştik. Ekonomik değeri olanlara biz ne diyorduk? Maden diyorduk. Ve madenlere örnek verelim demiş. 3 tane örnek verdim ben. Bakır, altın ve bor örneğini verdim sevgili öğrencilerim. Sayfa 31'i bu kavram haritasını buna göre dolduruyorsunuz. Gelelim kendimizi deneyelim kısmına. Sayfa 32 açıyorsunuz. Doğru ve yanlış soruları var. Ben sizler için doldurdum ama okuyacağız. <clears throat> Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız demiş.
Şimdi birinci ifademize bakalım sevgili öğrencilerim. Bakın, kayaçlar dış faktörlerle parçalanarak kaya, taş, çakıl ve kuma dönüşür. Neydi? Doğru. Dersimizi anlatırken ne demiştik? Önce kaya, daha sonra dış faktörlere bağlı olarak ne oluyordu? Taş, daha sonra çakıl ve en küçük hale gelerek ne yapıyordu? Kuma dönüşüyordu. İkiye bakalım. Kayaçların farklı renkte olmasının sebebi yapısındaki fosillerdir diyor. Hayır, yanlış dedik sevgili öğrencilerim. Yapısındaki fosiller değil farklı renkte olmasının nedeni. Üçüncü ifadeye bakalım. Bütün kayaçların rengi ve parlaklığı aynıdır. Hayır, yanlış. Ders anlatırken söylemiştik. Kayaçların ve <clears throat> rengi nedir? Farklılık gösterir. Dördüncü ifadeye bakalım. Yer kabuğu kayaçlardan oluşmuştur. Evet, doğru. Yer kabuğu kayaçlardan oluşmuştur. Beşinci ifade. Kayaçlar yanardağlardan yeryüzüne ulaşan magmanın soğuyup katılaşmasıyla oluşur. Evet, dersimizin başında söylemiştik. O sıcak lavlar yeryüzüne ulaştığı zaman soğuyarak, katılaşarak neyi oluşturuyordu sevgili öğrencilerim? Kayaçları oluşturuyordu. Bu da doğru olacaktı. Gelelim B'ye. B'de aşağıdaki ifadelerden yola çıkarak uygun çıkışa ulaşınız. Doğru çıkışa ulaştığımız etkinlikler vardı ya, onun gibi bir etkinlik. Uygun çıkışı cevap anahtarından kontrol ediniz demiş. Yanlış çıkıştan çıktığınızı fark ederseniz hangi aşamada yanlış yaptığınızı bulup o konuyu tekrar ediniz demiş. Evet. Şimdi ben çıkışı sizin için yaptım. Bakın, yer kabuğu kayaçlardan oluşmuştur. Nedir sevgili öğrencilerim? Doğru. Doğru çıkışa gidiyorum bu şekilde. Devam ediyorum. Kayaçların yapısında mineraller bulunur. Evet, doğru. Yine doğru tarafa yöneldim. Ne demiş? Kayaçlar magmanın soğuyup katılaşması sonucu oluşur. Evet, demin söyledim. Magmanın soğuyup katılaşması sonucu oluşur. O zaman doğru çıkışımız nedir? Birinci çıkış doğru çıkışımız olacaktı sevgili öğrencilerim. Evet, var mı sorumuz? Varmış. Sayfa 33'e gelelim şimdi. <clears throat> Kayaç sözcüğünün her bir harfini kullanarak bu kavramı açıklayan akrostiş yazınız demiş. Akrostiş neydi sevgili öğrencilerim? Sınıfta da yazmıştık. Bakın bu şekilde kayaç, her kelimenin her harfini alt alta gelecek şekilde şiir yazıyorduk ya sınıfta. Buna biz akrostiş diyorduk. Ben buraya sizler için bir örnek yazdım. Siz kendinize ait bir akrostiş yazın sevgili öğrencilerim. Ne demişim bakın. Kayaçlar oluşur minerallerden. Aklınızda bulunsun, göremeyiz mineralleri. Yaklaşsak da mikroskopla anlamayız minerali. Çabalasak bile göremeyiz diye bir akrostiş şiiri yazdım. Siz de kendi şiirinizi yazarsınız.
Devam edelim. Aşağıdaki kavram haritasında kutuların içindeki boşluklara uygun sözcükler yazınız demiş. Ben sizler için yazdım. Kayaçlara örnek istemişti. Kaya, taş, çakıl dedim sevgili öğrencilerim. Yine ekonomik değeri olandır dedik. Ekonomik değeri olanlar <clears throat> buraya ne yazmışım bakın. Ekonomik değeri olduğu için maden, madenler yazdım. Ve madenlere örnek verin demiş. Örnek verdik. Altın, gümüş ve bakır. Bu kavram haritasında şu boşlukları bu şekilde dolduruyorsunuz. Tekrar edelim. Kayaçlara örnek istemiş. Bakın örnektir kaya, örnektir taş, örnektir çakıl şeklinde. Ekonomik değeri olandır demiş. Nedir ekonomik değeri olan? Madenler konusuna bak. Madenlerdir. Madenlere örnek istemiş kavram haritasında. Bakın örnektir altın dedim. Örnektir gümüş dedim. Örnektir bakır dedim. Kavram haritamız da bu şekildeydi. Sayfa 33. Gelelim sayfa 34'e ve son soru size ait zaten. Bugünkü ödeviniz burası olacak sevgili öğrencilerim. 34'te ben sizler için yine doldurdum. Siz de yapıyorsunuz. Aşağıdaki cümlelere, kutucuklara verilen uygun kavramları eşleştirerek noktalı alanlara yazınız demiş. Şimdi birinci ifadeye bakalım. Ekonomik değere sahip mineral ya da kayaçlara ne diyorduk? Ekonomik değeri dediği için evet ne diyoruz? Madendir sevgili öğrencilerim bakın. Altın, gümüş, bakır gibi madenlerin bulunduğu kaya kütlesidir. Neydi bu? Kayaç. Evet. Doğadan elde edilen bir ürün üretmekte kullanılan maddelerin işlenmeden önceki doğal durumudur. Nedir? Ham madde. Biz ham maddeyi işledikten sonra onu kullanılır hale getirebiliyoruz. Dörde bakalım. Temizlik ürünlerinde kullanılan madendir. Bor madeninden bahsetmiştik. Temizlikte kullanılıyordu. Hani madenlerin hangi alanlarda kullanıldığından bahsetmiştik ya sevgili öğrencilerim. Bor temizlik üretim ürünlerinde de kullanılan bir madendir. Trafik levhalarının yapımında kullanılan madendir. Nedir? Demir. Yukarıdaki kelimelere göre. Mutfak tezgahlarında kullanılan madendir. Nedir? Mermer. Mutfak tezgahlarında kullanılan madendir. Evet. Gelelim diğerine. Aşağıdaki görseli inceleyerek soruları cevaplayınız demiş. Sevgili öğrencilerim, burası size ait. Bugünkü ödeviniz bu. Sayfa 34'ü yapıyorsunuz. Bakın burada bir görsel var. Bu görseli inceleyin. Bu insanlar neler yapıyor? Ve burada sorular var. Yukarıdaki görselde insanlar neler yapıyorlar? İşte. 2'de ne demiş? Yukarıdaki görselde inceleme yapanlar, yani bu insanlar kimdir? Kim olabilir?
Fotoğraf çeken kişi neden fotoğraf çekiyor? Neden çekiyor? Görselde yer alan fosil sizce ne zamandan beri yerin altındadır? Yani bu fosil, görseldeki gördüğünüz şey nedir? Fosil, katılaşmış hali. Yukarıdaki araştırmayı yapan bilim insanı siz olsaydınız fosili müzeye nasıl götürürdünüz? Yani bu fosili müzeye nasıl götürürdünüz demiş. Ayrıntılı şekilde anlatınız demiş. Evet, dersimiz burası sevgili öğrencilerim. Sayfa 34. Bakın bazı arkadaşlarınız ödevi yapıyor, gönderiyor. <clears throat> Bazıları hiç göndermedi. Sevgili öğrencilerim, ödevlerinizi yapmanız gerekiyor. Artık 4. sınıf konuları. Tamam mı? Yani lütfen bu konuda biraz dikkat edin. Dersleri takip ediyorsunuz. Evet, görüyorum. Ama ödev konusunda biraz eksiyiz. Onu da inşallah tamamlayacaksınız. Tamam, ben size güveniyorum. Diğer dersimize görüşmek üzere benim sevgili öğrencilerim.